Baskıya devam bocaladılar. Bravo bravo. Çok iyi. Evet çok güzel. Evet <laughs> hadi <bakalım. Gülüyor> Çok güzel geri çevirdiler. Evet. evet. Kaçırma. Hadi evet. Evet. hadi. Hadi. Hocam hocam hocam. saçasına yes. 5 metre mesafede şimdi işte bir gol şansı. Evet. Huh? Saçak gol gol gol. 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 Haydi saçak! Haydi Mert yaz bunu. Bravo Bülent. Hadi Melih, hadi be. Karambol yapacak adam mı burada ya? Gir, girsin içeri. Hadi be. Ben kale oğlum ya. Çok, çok, çok. Olsun olsun. Olsun <laughs> olsun olsun. Seni <olsun. gülüyor> <laughs> <laughs>